Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün başlıktan da anlaşılacağı üzere bir kombin videosu çekeceğiz birlikte. Eğer ki beni Instagram'dan takip ediyorsanız zaten bu videolarımı biliyorsunuzdur. Bu birazcık daha konuşmalı, daha açıklayıcı bir video olacak Instagram'dakilere göre. İlk defa kanalıma geldiyseniz hoş geldiniz. Ben Gizem, tanışmadıysak daha önce. İsterseniz lafı çok fazla uzatmadan ben kalkayım ve videoya başlayalım. Uzun zamandır bana çok fazla söylediğiniz bir şey varsa o da evet Gizem, bu kombinler iyi, hoş, güzel. Sana da yakışmışlar ama biz bunları bu soğukta nasıl giyeceğiz? Ben de normalde dünyanın en çok üşüyen insanlarından biri olarak erkek arkadaşımın çok fazla yürümesinden ve kafede vesairede sigara içmemesine rağmen <laughs> içeride oturmamasından dolayı sürekli beni üşütmeyecek şekilde giyinmek <laughs> zorundayım. Ama aynı zamanda içeri girdiğimde de beni terletmeyecek şekilde giyinmek zorundayım. Bunu da nasıl yapabiliyoruz? Tabii ki kat kat giyinerek yapabiliyoruz. Bilmiyorum şunlarla beni ciddiye alabiliyor musunuz? İsterseniz ben bir üstümü değiştireyim. Kat kat giyinmek dışarıda sizi üşütmediği gibi aynı zamanda içeride de böyle çok bunaldığınız zaman, çok e, sıcak geldiği zaman, artık üstünüzdekiler sizi çok boğduğu zaman çıkartabilme imkanı da veriyor. Eğer ki çok kalın bir e, kazak giydiyseniz dışarıda üşümemek için maalesef içeri girdiğinizde böyle bir şansınız olmuyor. Kat kat giyinmek böylece hem dışarıda şık olabilmenizi sağlarken hem içeride bunaldığınız zaman üzerinizden birkaç parça <laughs> çıkartabilmenize olanak sağlıyor. Kat kat giyinmenin birinci ana maddesi pantolonun altına şöyle kilotlu çorap giymek. Bunu hepimiz bence biliyoruz. Kat kat giyinmede en önemli kısım ince katlar şeklinde e, devam etmek. Ben şu an ilk kombinim için böyle ince bir boğazlı kazak tercih ettim. Kat kat giyinirken aynı zamanda annelerimizi de mutlu ediyoruz. Belini koru kızım. Aman sıkı giyin kızım. Aman üşütme kızım. Ne o öyle zemeri zürafası gibi giyinmişsin kızım gibi ifadeler böylece çok geride kalmış oluyor. Kazağın üstüne bir tane daha kazak giyebilirim. Daha kazak gibi <laughs> bir kazak, daha böyle beni soğuktan koruyabilecek bir kazak. Şöyle boğazını yukarıdan çıkartabiliriz. Benim kat kat giyinmede en sevdiğim şeylerden bir tanesi de normalde işte sonbaharda, baharda giyebileceğiniz ceketlerinizi kat kat giyinme sayesinde kışın da giyebiliyor olmanız. Mesela şöyle bir peluşum var benim. Ancak böyle daha sonbahar havalarında giyebileceğim, şu anda kışın asla giyemeyeceğim bir peluş bu. Şu anda böyle hala üşüyebilirsiniz. Biliyorum.
Her ne kadar içimize iki tane kazak giymiş olsak da gerçekten rüzgarlı, karlı bir havada giyemezsiniz. Ama tata! Evet, bir tane daha katla beraber giyebiliriz. Bu böyle içi kürklü bir oversize ceket. Bu çok önemli bir konu. Oversize ceket ben normalde çok seviyorum. <laughs> Böyle kat kat giyinmediğim zamanlarda da sonbaharda vesaire çok fazla kullandığım bir şey oversize ceket ama böyle kat kat giyinebileceğiniz zaman da size ekstra alan sağlayan bir şey. Gördüğünüz gibi hiç kollarım e, zorlanmadan gayet rahatım şu anda. Eğer ki işte normal bir ceketin altına bunları giymeye çalışsam ya çok zor kollarımı sokarım, oynayacak yerim kalmaz ya da sokamam hiç. <laughs> Oldukça rahatım şu anda. Özellikle benim gibi böyle kot ceket giymeyi çok seven, işte kışın bile kot ceket giymekten vazgeçmek istemeyen bir insansanız bu sizin için müthiş bir kombin önerisi bence. Hemen botlarımı da giyiyorum. Şöyle artık temizlemem gereken derimod botlarım. Bu arada kıyafetlerin hepsinin e, nereden olduğunu, eski sezon mu, yeni sezon mu vesaire olduğunu aşağıdaki bir kutusundan bulabilirsiniz. Bunun üzerine ekstra bir çorap giyebilirsiniz ki benim en çok üşüdüğüm yerim ayaklarım. Hele ki böyle dışarıda duracaksam vesaire çorabınızı, ki bunu da yapayım bence. Özellikle siyah giydiğiniz zamanlarda, şu anda hareket alanım birazcık kısıtlandı, ne olursa olsun dört kat giyindim. Özellikle siyah bir pantolon giydiğiniz zamanlarda daha uzununu da giyebilirsiniz. Çünkü ben seviyorum böyle ayakkabının altından kalın bir çorap görmeyi. Şöyle çorabımın içine soktum pantolonumu da. Şöyle şapkamı da kafamı geçireyim. Böylece şu an hem hala e, kendi sevdiğim kıyafetlerine ödün vermedim. Aynı zamanda hiç üşümüyorum. Yani hala hem cool'um hem de üşümüyorum. <laughs> İngilizce'de güzel bir kelime şakası olabilirdi bunun. Kış geldiğinde rafa kalkan ikinci bir ürün ise genellikle tişörtler oluyor. Bu sayede tişörtler de rafa kalkmayacak. Ben şöyle içime uzun kollu, çizgili ince bir kazak giydim. Şimdi üstüme tişörtümü giyeceğim. Özellikle içime çizgili bir e, kazak seçtim, tercih ettim ki üstüme giyeceğim e, Rock Band tişörtümle ve altındaki böyle doksanlar e, esintisi taşıyan pantolonumla gerçek bir doksanlar kızı olacağım. Daha kalın tabanlı postallar çok daha fazla yakışacaktır bunun altına. Pull and Bear'da bir tane çok beğendiğim bu şekilde bir ayakkabı var. Ben genelde bu kat kat giyinme işini zaten hep çoraplarımda yapıyordum. <laughs> Hatta bu yüzden e, ayakkabılarımı ona göre alıyorum. Normalde otuz dokuz numara giyiyorum ama tam geldiyse eğer o otuz dokuz numara, bir numara büyük aldığım çok ayakkabım oluyor. Arka tarafta mumu yakmayı unutmuşum.
Ah, elimi yakmayı unutmuşum dedim. Elimi yakmayı unutmuşum demedim. Kombinin şu anki halini bayağı sevdim. Ee, kadife pantolonlarla da çok güzel olacaktır. Böyle kadife daha bol pantolonlarla. Yine bu sene her yerde varlardı. Zara'da, Mango'da, Bershka'da, Pull and Bear'da ve Bilumum butiklerde gördüm. Bunun üstüne şöyle daha erkeksi bir tarzda ceket giymek istiyorum. Yine bu sene oldukça trend olan yapı bir model bu. Bitti mi? Bitti mi sandınız? Hayır, tabii ki bitmedi. <laughs> Bunun üstüne tekrardan bir kat daha giyeceğim. Oversize ceket sevmemin getirileri bunlarla. Böyle erkek modelinin bu tarafta oluyormuş düğmeleri. Kadın modeli de bu tarafta oluyormuş. Ben bunu gerçekten çok uzun zaman <laughs> sonra öğrendim. Ve tata. Bence bayağı güzel oldu. İlla grunge bir havaya uyum sağlamak zorunda değilsiniz. Boğazlı kazak, hatta kazak bile giymek zorunda değilsiniz. Özellikle böyle boğazlı kazakla ben boğuluyor gibi oluyorum diyen arkadaşlarımı duyar gibiyim şu anda. Şu an üstüme uzun kollu bir tişört giydim. Onun üstüne de şimdi başka bir tişört giyeceğim. Çünkü neden olmasın? Bunun altına da biraz daha e, şık botlarımı giyiyorum. Böyle soğuk havalarda etek, elbise vesaire nasıl giyeceğiz? Şimdi onlara geçiyoruz. Boğazlı kazağım yine içimde. Ben şimdi üstüme bir elbise giyiyorum. Özellikle saten bir elbise. Yani aslında varlığıyla yokluğu bir olan bir <laughs> elbise. Böyle yazın giymeyi çok sevdiklerimden. Ama kışın da çok seveceksiniz bence. Özellikle böyle bu ara saten elbiseler, saten e, etekler çok trendken yine. İçimde hala çorabım var. E, ama bu bana yetmiyor. Ben bir tane daha çorap giyeceğim şimdi. Ve hatta şöyle dizüstü bir çorap giyeceğim. Bacaklarımın üşümemi yeterince engelledikten sonra şöyle botlarımı giyeceğim. Ve bu bana hala yetmedi. Ben bir kat daha şöyle bir kazak giyeceğim. Hem de bu şekilde aslında bir elbise olan e, parçamızı aslında etek gibi de kullanabilmiş oluyoruz. Üstümdekileri tamamlamak istiyorum. İsterseniz böyle kazağınızı kıvırıp katlayıp bir bel çantasıyla da kullanabileceğiniz gibi. İsterseniz az önceki gibi salıkta kullanabilirsiniz. Ama gerçekten evin içi mahşer yeri gibi yanıyorum. Şimdi yine bir elbise kombini yapacağız. Bu sefer birazcık daha farklı olacak. O yüzden e, ilk katımı giydim. İkinci katım ise şöyle uzun bir elbise kazak. Normalde bu tarz elbiseleri böyle sonbaharda giymeyi çok seviyorum. Şimdi bunları yine kışa uyarlayacağız. Zaten altımda kilotlu çorabım var. Ekstra bir tane dizüstü çorabım var. Bunun altına ayaklarımın, bacaklarımın daha fazla üşümemesi için ne yapabilirim? Tabii ki dizüstü çizme giyebilirim. Zaten normalde de bu tarz elbiseleri dizüstü çizmeyle kombinlemeyi seviyorum. Ee, burada farklı bir şey yapmıyoruz. Ay, ayağım buradan <laughs> çıktı. Şapkamı takıyorum. Ve elbette kabanımı giyiyorum.
Ya da giymek zorunda da değilsiniz. Şöyle üstünüze de atabilirsiniz. Şöyle bir şey derseniz ki eğer benim alt tarafım da üşür, bu üst tarafıma yeterli değil. Ben e, bu tarz böyle kazak elbiselerin açılmaması için altıma bir de normal e, yazın giydiğim kot şortlarımdan giyiyorum. O tarz bir şey yapabilirsiniz. Kot şort giyip altınıza hem işte böyle uzandığınızda işte kolunuzu yukarı kaldırdığınızda vesaire şu yukarı çıktığında e, altınızda şort olduğu için ya da işte böyle boxer tipi bir şort da giyebilirsiniz. Hem üşüme riskini azaltmış oluyorsunuz hem de poponuzun açığa çıkma <laughs> riskini azaltmış oluyorsunuz. Zaten şoför nebat şapkamı taktım, bir de şunları omzuma alınca iyice tam oldum. O yüzden ben en iyisi bunu giyeyim. Geldik etekli bir kombine. Aslında etekli kombin için de aynı şeyler geçerli. Şu anda altımda uzun e, dizüstü çizmem var. Onun altında çorabım ve kilotlu çorabım var. Belki bunları erkek e, reyonlarında da görmüşsünüzdür. Bu sene yine trend olanlardan bir tanesi gömlek altına kazak ya da boğazlı kazak giyerek ve birkaç düğmesini açık bırakmak. Bu kombini bu katta da bırakabilirsiniz. Bu şekilde de giymeyi tercih edebiliyor olabilirsiniz. Ya da benim sevdiğim yöntem üstüne bir ceket giymek. Şöyle bu kombin için e, gömleğimin de içinde bulunan e, karamel tonlarını tercih ettim. Kahve tonlarını. Özellikle böyle kat kat giyinmede ceket giyerken dikkat etmeniz gereken hususlardan bir tanesi e, ceketinizin küçük gelmemesi ki hareket alanınızı kısıtlamasın ya da böyle diye <laughs> kalmayın. Ee, özellikle böyle içine daha fazla kazak vesaire giyecekseniz ve ceketinizi sadece kışın giyeceğinizden eminseniz ceketinizi bir beden büyük almak mutlaka. Ya siyah bir ceket atabilirdim üzerime ya ceketimle aynı renk e, uyum bozmayacak bir e, kaban atabilirdim ya da e, belki bilmiyorum beyaz bir e, kaban olabilirdi ya da böyle kürklü beyaz bir kaban olabilirdi. Emektar siyah kazağıma geri döndüm şu anda. Farklı bir etek giydim ama bu etekle giymek zorundasınız gibi bir şeyden dolayı değil. E, farklı bir kombin göstermek istedim sadece. Az önceki etekle de giyebilirdim. Elinizde herhangi bir etek olması bu kombini yapmanız için yeterli. Üstüne bir sweatshirt giyeceğim şimdi. Ve benim sweatshirtlerle giymeyi en sevdiğim parçalardan bir tanesi kesinlikle altına ne giyerseniz giyin. Pantolon, kot pantolon, etek vesaire. Ee, ceket. Eğer dizüstü çizme değil de kısa bir çizme giyecekseniz, pardon kısa bir bot giyecekseniz bu çorap sanki çizmenin devamıymış gibi dursun. Özellikle şu anda benim yok ama e, böyle deri bir çizme değil de süet bir çizmeyle tercih ederseniz daha da güzel olacaktır. Sanki dediğim gibi çorabın devamı gibi duracaktır ve sanki dizüstü çizme giymişsiniz ya da çorap çizme giymişsiniz gibi duracaktır. Bunun üstüne de siyah peluş kabanımı giyiyorum.
Şimdilik benden bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğenmediyseniz de neleri beğenmediğinizi ya da e, beğendiğiniz kısımların hangileri olduğunu, hangi kombini en çok beğendiğinizi mesela bana aşağıya e, yorum olarak yazarsanız çok sevinirim ben. Şu an duramıyorum. Şu an bir şeyler daha takmak, bir şeyler daha giymek istiyorum. Bunun dönüşü yok. Bir sonraki videolardan hızlıca haberdar olabilmek için kanalıma abone olabilirsiniz ve profilimdeki zil tuşuna tıklayarak bildirimlerin size gelmesini sağlayabilirsiniz. Çünkü bazen abone olsanız dahi bildirimler size gitmeyebiliyor. Ee, bu şekilde daha hızlı haberleşmiş oluruz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Ben yanıyorum şu anda. <laughs> Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi öpüyorum. Hoşçakalın.